Canlı İddaa Tahminleri kanalından merhaba dostlar, nasılsınız? Bari sizler için cumartesi günden 4 tane maç öncesi tercihi paylaşacak birazdan ama bu maçları takip etmeden önce kendinizi iddaada üzülmeyecek miktarlarla bahislerle ilerlemenizi tavsiye ediyoruz dostlar. Bu maçların kombine tercihlerini paylaşıyoruz ama maç içerisinde canlı oran vermesine ve takip edip almayı da unutmayalım. Evet, hoş geldin Barrio, nasılsın?
Hoş bulduk Keşkoyun. Herkese selamlar arkadaşlar. Evet, milli aradan sonra lig maçları başlıyor. Gayet güzel maçlar var. Bizler de analizlerimizi sizler için hazırladık. Sizlerden de bu konuda destekleri bekliyoruz. Maçlar hakkında fikirlerinizi siz de yorumlar kısmında ekstradan yazabilirsiniz. İdeal tercihlerimiz olacak arkadaşlar. Yine skor anlamında birkaç maça ekstra değineceğiz. Hangi tercihimizi neden beklediğimizi de kısaca maçlar üzerinde anlatmaya çalışacağım. Videonun sonuna kadar dinlerseniz sizler için hem canlı hem maç önü takip edebileceğiniz birçok tercihi anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Ekstradan katılı bölümde de cumartesi çok güzel korner tercihlerini de şimdiden hazırladık. Katılı bölümdeki arkadaşlar da cumartesi günü oradaki tercihleri de ekstradan kontrol edebilirler. Kombineleri de yine aynı şekilde katılı bölümde ikili veya üçlü şekilde paylaşıyoruz. Bu bilgiyi de söyledikten sonra herkes hazırsa analiz kısmına geçelim.
Evet dostlar, videomuzu beğeniyorsanız beğenip yorum atmayı lütfen unutmayın. Hala like atmadıysanız da hemen ilk maç analizinden önce like'ları alalım. Evet, ilk maçımız Süper Lig'den başlayacak. Kayserispor Gaziantep'i ağırlayacak. Gaziantep son haftalarda galibiyet yüzü göremedi sonuç maçında. Bu maçta nasıl bir maç bekliyor sence? Antep'i Kayserispor'da alt sıradan kurtulmaya çalışıyor.
Evet, iki takım da baktığımızda <clears throat> hoca değişikliği yapan iki takım da bu sene özelinde Kayserispor değiştirdikten sonra hocaya yine tabii Fenerbahçe maçını çok saymak gerekmiyor ama öncesinde Kasımpaşa galibiyeti var. Gaziantep tarafında ise Burak Yılmaz sanırım 4. hafta takım başına gelmişti. Ondan sonra da ligin puan anlamında en fazla puan toplayan takımlarından bir tanesi olmuştu. Onlar da yine aynı şekilde sadece Fenerbahçe'ye kendi sahasında kaybetmişti. Oyun anlamında ve teknik direktörlerin oyuna bakışı anlamında ben haftanın en keyifli geçmesini beklediğim maçları da bir tanesi arkadaşlar, özellikle Türkiye Ligi'nde en keyifli geçmesini beklediğim maç Kayserispor Gaziantep maçı. İki takımın da hücum anlamında iyi oyuncuları olduğunu söyleyebiliriz. Gaziantep çok zor kaybediyor. Kayserispor biraz daha inatçı bir takım. Denk bir mücadele bekliyorum. İki takım da birbirine karşılık verebilecek durumda. O yüzden bu maçın ideal tercihi karşı gol var tercihi arkadaşlar. Ben bu şekilde değerlendirdim. 1.50'ye yakın bir oranımız var. Her iki takımın birbirine gol atmasını bekliyorum. İlk yarı hızlı bir karşılaşma olabilir arkadaşlar. Tabii ki de milli arada dönüşü bunu da ekstra düşünmek lazım ama ilk yarı erken gelebilecek bir gol herhangi bir takımdan diğer takımın karşılık vermesine sağlayabilir. O yüzden sürpriz tercihimiz burada ilk yarı 1.5 üst olacak. Maç geneli 3-4 gole de gidebilecek bir karşılaşma arkadaşlar. Ekstradan ben skor anlamında bu maçta 2-2'lik bir Beraberlik bekliyorum. Onu da ekstra değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi ideal tercihimiz karşılıklı gol var. İlk yarı 2 gole kadar çıkabilir ve skor anlamında da 2-2'lik beklediğim bir mücadele. Çok keyifli geçmesini bekliyorum maçın.
Evet dostlar, bu karşılaşmada KG var tercihini öne çıkardık. Sizler de hemfikirseniz bol şanslar dileyelim. Her iki takımın da birbirine gol atmasını bekliyoruz. İkinci maçımız İngiltere Premier Lig'den Wolverhampton Crystal Palace mücadelesi. Bu maçta hangi tercihleri öne çıkartıyorsun Barrio?
Evet, bir tarafta Wolverhampton tarafı, onlar da sezona geçmişten de tanıdığımız Vitor Pereira ile başlamışlardı. Aslında geçen sene takım başına geldikten sonra çok iyi bir performansı vardı ama bu sene istediği sonuçları alamadıktan sonra yanılmıyorsam 2-3 hafta önce de takım başından ayrıldı. Yeni hoca geldi. Yeni hoca da çok fazla takıma ilaç olmadı. Tabii zor karşılaşmalar da oynadılar hem ligde hem kupada Wolverhampton tarafı. Ancak bu tarz takımlar milli aralardan sonra, yani özellikle böyle bir iki hafta ara verdikten sonra çok ülke milli takımlarına da oyuncu göndermedikleri için yeni teknik direktörle daha fazla çalışma imkanı bulduklarını düşünüyorum Wolverhampton tarafında. Crystal Palace tarafına baktığımız zaman zaten ne oynadığını, ne yaptığını iyi bilen bir Crystal Palace tarafı var. Bu tarz maçlarda da genelde dengeli futbolu deplasmana, daha dengeli futbol oynamaya çok iyi bilen bir takım olduğunu biliyoruz. Crystal Palace'ın sistem anlamında Premier Lig'in en iyi takımlarından bir tanesi. Bir tarafta kaos futbolu var. Wolverhampton bunu oynamak zorunda. Genel olarak maçlarına baktığımız zaman özellikle iç sahada yüksek tempoda yapabilen bir takım. Maçlara hızlı başlayabilen bir takım Wolverhampton tarafı. Crystal Palace ilk yarı daha dengeli duracaktır ama ben burada ilk golü Wolverhampton'dan beklediğim için sonrasında Crystal Palace karşılık verecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. İlk önceliğim analizde bu. Diğer türlü zaten Crystal Palace ilk golü attıktan sonra az önce söylemiştim, Wolverhampton kaos futboluna dönüyor. O yüzden gollü bir karşılaşma bekliyorum. Biraz yüksek oranlı bir tercih olacak. Ben bu maçta en az 3 golü bekliyorum arkadaşlar. Wolverhampton Crystal Palace maçında yine 1.90'a yakın bir oranımız var. Candan mutlaka 1.5 üstler oran verebilir. Ekstra onu takip etmek gerekebilir. Ama 3 gol beklediğim bir karşılaşma, yüksek oranlı bir tercihe gittik. Ona göre ekstra değerlendirebilirsiniz.
Evet dostlar, gollü geçmesini beklediğimiz maç. Bak çok da güzel bir oranı var. 1.87 şu anda. 2.5 üst tercihi bizim için gayet ideal duruyor. Evet, üçüncü maçımız La Liga'dan Barcelona Atletik Bilbao ayarlayacak. Barcelona puan kaybına tahammülü yok. Real Madrid 3 puan gerisinde. Bu maçı da mutlak kazanmak isteyecekler. Sence kolay bir maç olur mu Barcelona için?
Evet, Barcelona milli aradan önce tabii çok gollü karşılaşmalar oynadılar. Celta Vigo maçı var. 4-2 bitti. 10 kişi kaldılar. Öncesi Şampiyonlar Ligi Kulüp Brugge maçı 3-3'lük bir maç oynadılar. İşte El Clasico'da yenildiler. Elche maçında yine gol yemişlerdi. Son döneme, yani milli aradan önceki son döneme baktığımız zaman sürekli her maçta gol yiyen bir Barcelona var. Genel olarak da ligde de ilk üst sıralara baktığımız zaman en çok gol yiyen takımlardan bir tanesi olduğunu söyleyelim. Aynı zamanda da ligin en fazla gol atan takımı Barcelona. Onu da ekstra söyleyelim arkadaşlar. Ancak bu maçta biraz daha dengeli bir futbol bekliyorum. Bunun sebebi ise tamamıyla Atletik Bilbao tarafından bu tarz büyük maçlar özellikle deplasmanda çok daha dengeli oynayabilen bir takım. Evet, bu sene çok fazla savunma futbolunu sergileyemiyorlar. Özellikle Şampiyonlar Ligi'nde 2 gol 3 gol yedikleri çok fazla maç oldu ama bu maçta en azından o defans futbolu biraz daha sergileyeceklerini düşünüyorum. Ekstradan baktığımızda Barcelona tarafında önemli eksikler de mevcut. Tabii ki de sezon başından beri çok fazla eksikle mücadele ediyor Barcelona takımı ama hem Lamine Yamal'ın olmayacak olması hem işte orta sahada hem Pedri hem Gavi olmayacak, Frenkie de Jong olmayacak. Aslında 3 tane as oyuncusu orta sahada olmayacak ve Yamal da oynamayacağını söyleyelim. Yine Bilbao tarafında da birkaç tane önemli eksik olduğunu söyleyelim. Az ilk 11'den az kadrodan 2-3 tane oyuncusu olmayacak. O yüzden bu maçta puan kaybı beklemiyorum. Öncelikle Barcelona tarafının kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ancak çok fazla 5 gole çıkacağını düşünmüyorum maçın. O yüzden bu maçta ideal tercih olarak ben Barcelona kazanır ve maç geneli 4.5 altını tercih ettim. 1.70-1.75 bandında bir oranı var. Beklentilerin aslında biraz daha aksine bu maçta yine gittik. Barcelona kazanır ve 4.5 alt bekliyorum. En fazla 3-1 veya 3-0 tarzında maksimum 4-0 kazanacaklarını düşünüyorum. Buna uygun da candan ekstra takip edeceğiz. Tercihimiz Barcelona kazanır ve 4.5 alt.
Evet dostlar, burada combo tercihe gittik. Maçı ev sahibi Barcelona kazanır ve maçta 5 gol olmaz. 4.5 alt tercihi 1.70 oranda, 74 orandan tercih edebilirsiniz. Evet, son karşılaşmamızda Süper Lig'de Galatasaray'ın maçı Gençler Birliği'ni ağırlayacak. Aylardır yenilmeyen Galatasaray ligde Kocaelispor karşısında mağlubiyet aldı. Avrupa mücadelesi öncesi zorlanır mı? Nasıl bir maç bekliyor sence Galatasaray?
Galatasaray maçına geçmeden önce arkadaşlar ekstra şunu da söyleyelim. Yine korner tercihlerini katıl bölümünde maç günleri maçlardan önce paylaşmaya çalışıyorum. Kadrolar belli olduktan sonra çok fazla da tercihimiz katıl bölümünde geliyor. Hem Bundesliga'da hem Premier Lig'de çok güzel maçlar var. Ekstra diğer maçların tercihlerini de katıl bölümünde o gün paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi son maçımız videodaki Galatasaray Gençler Birliği maçı. Bu maç analizine baktığımız zaman Galatasaray tarafında tabii ki de önemli eksikler olduğunu söyleyebiliriz. Abdülkerim'in oynamayacağı çok kritik. Milli takımda sakatlığı sebebiyle çıkmıştı ama kadrodan çıkarılmıştı ama ben Abdülkerim'in bu maçta oynayacağını düşünüyorum. Eren Elmalı yine bu maçta olmayacak. Yunus Akgün ameliyat olmuştu. Osimhen milli takımda sakatlandı. Yani ideal 11'den 3-4 tane oyuncusu olmayacak bir Galatasaray var. Zaten Osimhen olmaması ekstradan Galatasaray'ı %20, %30 maalesef geri düşüren bir durum. Icardi oynayacak mı? Barış Alper İspanya maçında fena oynamadı forvette. Belki Barış Alper ile başlayabilir Icardi yerine. Ancak Galatasaray'ın hücum anlamında biraz zorlanabileceği bir maç olabileceğini ben düşünüyorum. Son iki lig maçında da gol atamamış. Tabii ki de milli aradan sonra bunu değiştirmek için Okan Buruk da elinden geleni yapacaktır. Dediğim gibi hücumda biraz zorlanacak bir Galatasaray bekliyorum. Gençler Birliği tarafına baktığımız zaman Gençler Birliği de yine hoca değişikliği yapmıştı. Ve takım başında Volkan Demirel var. Volkan Hoca da Galatasaray maçlarına ekstra bir motivasyonla çıkıyor. Hatay'ın başındayken, yani teknik direktörken Galatasaray'da kendi sahasında Hatay'da yani mağlup etmişti. Yani bu tarz maçları oynamayı, deplasmanda oynamayı çok iyi bilen bir hoca olduğunu biliyoruz ki takımını da buna göre hazırlayacaktır diye düşünüyorum. Gençler Birliği bence bu maçta tamamıyla orta sahada bekleyecektir ve gerektiği zaman baskı yapacağını düşünüyorum. O yüzden Galatasaray tarafı da çok fazla ön alanda başlayacağını ben açıkçası düşünmüyorum. Başlasa belki sıkıntı da yaşayabilir Gençler Birliği'ne karşı. Çünkü kanatlarda hızlı adamlar da var Gençler Birliği'nin. O yüzden Galatasaray'da daha dengeli futbol benimseyecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Yine Barcelona maçında olduğu gibi bir maç bekliyorum açıkçası. Puan kaybı beklemiyorum Galatasaray'dan, bir şekilde bir farklı iki farklı Galatasaray takımı kazanacaktır. Çünkü önümüzdeki haftada Kadıköy deplasmanına gidecek. Derbi öncesi puan farkı da bire düşmüşken Galatasaray'ın bu maçta da bir puan kaybı, hafta içi yine Şampiyonlar Ligi maçı biraz daha kaosu büyütür Galatasaray tarafında. O yüzden puan kaybı beklemiyorum. Galatasaray kazanır ve yine 4.5 alt tercihine gittim. Gençler Birliği'nin en fazla bir gol atabileceğini düşünüyorum. Galatasaray'da maksimum, maksimum diyorum 3 gol atar diye bekliyorum. O yüzden 4.5 altı bu maçta Galatasaray kazanırla benim ideal tercihim oldu arkadaşlar. Yine 1.60 1.60 seviyesi güzel bir oranımız var. İsterseniz sizler de aynı fikirdesiniz. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz.
Evet dostlar, yine bir 4.5 alt ve ev sahibi kazanır tercihi geldi Barcelona maçı gibi. Galatasaray'ın da maçı kazanması ve maçta 5 gol olmayacağını düşünüyoruz. Hemfikirsek bol şanslar. 4 tane maçın enine boyuna değerlendirmesini aldık. Ekstra korner tercihlerinde katılan takip ederek ulaşabilirsiniz dostlar. Emeğine sağlık Baryo.
Teşekkürler Keşkoyun. Senin emeğine sağlık. Dinleyen arkadaşlarımıza da teşekkürler. Dinleyen arkadaşlarımıza maçlar hakkında fikirlerini yazabilirler. Yine korner ve diğer maçlar hakkında fikirlerimizi de katılı bölümde paylaşıyoruz. Milli Ara'da da gerçekten özellikle Brezilya Ligi'nde ve milli takım maçlarımızda güzel işler yapmıştık. Yine aynı şekilde orada da maç önü güzel analizlerimizi paylaşıyoruz. Orada isterlerse arkadaşlarımız katılabilirler. Orayı da herkese bekliyoruz arkadaşlar. Yine pazar günü çok keyifli maçlar var. Aynı şekilde pazar videosu da kanalda olacak. Kanala abone olarak takip edebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Teşekkürler Baryo. Evet dostlar, cumartesi analizlerini bitirdik. Pazar analizleri de yarın kanalımızda olacak. Kanalımızı takip edip bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü daha fazla içeriğe bu şekilde ulaşabilirsiniz dostlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.